Görme engellilerin tek başına oy kullanabilmeleri için seçim yasasında değişiklik yapılmıştı. İşte bu düzenlemenin provası Kocaeli'de gerçekleştirildi. Üzerinde meyvelerin bulunduğu pusulalar görme engelli kişilere dağıtıldı. Temsili seçimden Karpuz Partisi birincilikle ayrıldı.
Seçenekler arasına meyveler konuldu. Braille alfabesiyle temsili bir oy pusulası hazırlandı. Kocaeli'de görme engelli bireyler sandık başına gitti.
Şu anda engelliler de, görme engelliler de bağımsız ve gizli olarak oylarını kullanabiliyorlar. Hiçbir baskıya maruz kalmayacaklar bundan sonra.
Düzenleme 6 Nisan'da yürürlüğe girdi. Bundan böyle görme engelli seçmenlere oy pusulalarına uygun birer şablon verilecek. Braille alfabesinin de kullanılmasıyla demokrasi sandığa daha sağlıklı şekilde yansıyacak.
Ben kimseye güvenmiyorum, ben kendi oyumu kendim kullanacağım diye bir talepleri vardı ve haklı bir talepti. Artık onlara bir mali külfet olmadan Yüksek Seçim Kurulu bunu her sandık mahallinde şablonları bulunduracak.
Bu son kanuni düzenleme aslında gerçekten görme engelli vatandaşlarımızın seçim güvenliği açısından ve özgür iradelerini doğru kullanabilmeleri açısından güzel bir düzenleme oldu.
Etkinliğe katılan görme engelliler temsili de olsa tek başına oy kullanmanın mutluluğunu yaşadı.
Olmuyor, olmazdı çünkü. Kendi oyumuzu kendimiz kullanmamız lazım. Çünkü başkasına güvenmek kim olursa olsun bu seçimde yani bizim kendimiz kullanmamız lazım.
Ardından oy pusulaları sayıldı. Resmi sonuçlara göre Karpuz Partisi seçimin galibi oldu.